Serengeti ormanlarında sıradan bir gün derken bir de ne görelim, bizim müptezel yalnız değil, nazar değmesin diyoruz çünkü uzun süredir kendisini bir dişiyle aynı karede görme şansımız olmamıştı. Yaklaştım, ne iş dedim, gözlerini kısıp derin bir iç çekti. Karnımızın açlığından gönül işlerine fırsat bulamadık. Ama bu durum böyle gitmez. 2025'te benim de bir ailem olacak, sıcak çorbam kaynayacak, evim yurdum belli olacak. İlk başta inanamadım. Oğlum sen ciddi misin, bizim müptezel aile babası mı olacak diye düşündüm. Ama yüzünde öyle bir kararlılık vardı ki yine de işin peşini bırakmadım. Lan iyi güzel diyorsun da bu devirde evlenmek kolay mı? Kenarda köşede birikimin var mı? Söyle bakayım. Güldü abi, iç güveysi gidiyorum. Kararlıyım, başka türlü olmaz. Oğlum deli misin? Abi şaka yapıyorum ya. O kadar da değil, merak etme her şeyi ayarladım. Düğün salonu, çeyiz, hatta balayı planı bile tamam. 2025 benim yılım olacak, inanır gibi oldum. Ama yine de içimde yine bir kurt var. Peki askerlik ne oldu diye sordum. Şöyle bir durdu, sonra sanki gizli bir sırrı açıklayacakmış gibi yaklaşıp alçak sesle, abi o iş çoktan çözüldü dedi. Nasıl çözdün diye sormaya dilim varmadı. İçimdeki şüpheyi bastırıp konuyu değiştirdim. Neyse sen evlen de gerisi kolay. Düğünün de hediyem benden. Ayrıca düğünde oynamayan namerttir. Sonra bizimkinin gözleri parladı. Abi sen oynarsan düğün garanti şenliktir. Bu yüzden davul zurna işini de sana bırakıyorum dedi. Hayırdır dedim, o işi de bana mı kitledin? Neyse sen evlen o da benden. Müptezel gerçekten ciddiydi. Yine de aklımda bir soru vardı. Bu adamı kim kabul etti acaba? Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna dokunmayı unutmayın. Kanala abone olursanız yeni içeriklerimizi kaçırmazsınız. Yorumlarınızı da aşağıya bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.